Merhaba, Alışveriş Rehberim kanalına hoş geldiniz. Bugün Şok Market'e gelen okul malzemelerinin devamını çekiyorum bu videoda. Part birini kanalımda yine bulabilirsiniz videolar kısmında. Şimdiden iyi seyirler diliyorum. Evet, yeni ürünler de gelmiş. Bunları önceden göstermiştim zaten. Şimdi yeni ürünleri hep beraber inceleyelim. Sulu boya fırça seti yirmi dokuz doksan beş dörtlü. Zımba setini diğer videoda göstermiştim. Defter çeşitleri bunlar. Hem etiketini hem de desenlerini şöyle göstereyim kısaca. Burada Frozen kareli blok not var on iki doksan beş. Spiralli blok not on dört doksan beş. Çizgili. Bu defter çeşitlerini de göstermiştim ilk videoda. sekiz renk tükenmez kalem yirmi dokuz doksan beş. Bu beş renkli olanı. Bu da sekiz renk. Jel kalemler de var. Bu şekilde renkli tükenmez kalemler var. Edding keçeli kalem seksen dokuz doksan beş.
Ya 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 annem ya.
on ikili. on iki renk otuz dokuz doksan beş. Su kabı var iki bölmeli on iki doksan beş. Renkleri de bu şekilde. Ve kırtasiye seti var. yüz yirmi dokuz T L. Bu şekilde çıkartamadım. Arkada farklı desenleri de var ama çıkaramıyorum. Eva on dokuz doksan beş. on renk. Beyaz tutkal yedi doksan beş.
Jumbo keçeli kalem kırk dokuz doksan beş, on iki renk. Kalın uçlu sanırım, evet. Fon kartonu var, on renk. Bunun fiyatına bakalım. otuz iki doksan beş. Çöpçü kalemlik var. on altı doksan beş fiyatı. Bu pembesi, sarısı. Aşağıda yeşil ve lacivert rengi var. A dört proje defteri seksen yaprak altmış dokuz doksan beş. Buna da bakalım. İçinde on şeffaf dosya saklı diyor. Burada şeffaf dosyası var. Ve sayfalarında kareli. Diğer renkleri de kırmızı ve aşağıda da farklı renkleri var. Çanta modelleri var. İlkokul kullanabilir. Diğer raflara geçelim. Burada Rotring'in standı var. İkili kalem seti. Silgi ve kalem tıraş yirmi dokuz doksan beş. Burada ikili sınav kalemi. Silgi ve kalem tıraş. O da yirmi dokuz doksan beş. Sayı seti elli dokuz doksan beş. İçinde çubuğu, fasulyesi de var. Farklı renkleri de mevcut. Ritmik sayılar dokuz doksan beş. Çarpım tablosu. Çift taraflı fosforlu yirmi dokuz doksan beş. Beşli bir set. Sanırım bir tarafı kalın, bir tarafı ince. Neon jel kalem otuz dokuz doksan beş altılı set. Bu şekilde. Ezel bu jel kalemleri çok seviyor. Sürekli her sene yeniler alır. Edding'in fosforlu kalem seti var altmış dokuz doksan beş. Ve yazı tahtası kalem seti elli dokuz doksan beş.
Fiyat bayağı şaşırttı beni. Çok pahalı. Çelik matara yüz yirmi dokuz T L. Oyun hamuru yüz on dokuz T L. Faber-Castell'in oyun hamuru. Boyama önlüğü kırk iki doksan beş. Turuncu rengi var. Sarı, kırmızı, pembe ve mavisi de var. Etiketler var burada. yirmi dörtlü beş doksan beş. Bakalım. Farklı desenleri var böyle. Bunlar da bu şekilde etiket. Okul matara yüz yirmi dokuz T L diyor. Plastik ama bunlar. Ama duruşu, modeli güzel yani. Videomuzun sonuna geldik. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Yeni videolarda görüşmek üzere. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Allah'a emanet olun.